Bazen mutsuzluğun tanımı fazla önemsemektir. Fazla düşünmek, fazla hissetmektir. Gördüğün gerçeklerle inatlaşmaktır. Ya da aşırı anlamlandırmaktır. Bazen mutsuzluğun tanımı ulan herkese yapsa bana yapmaz, yapamaz kibridir. Ulan herkese yapan sana da yapar. Bazen mutsuzluğun tanımı aşırı abartılı ölçüsü kaçmış sorumluluk duygusudur. Aşırı abartılı ölçüsü kaçmış saygılı davranışlardır. Bazen mutsuzluğun tanımı ulan benden gitmeye cesaret edemez egosudur. Gider gider. Gider. Bazen sevgili dostlarım mutsuzluğun tanımı kendi sözcüklerine, duygularına, hislerine aşırı hayranlık duyma halidir. Bu yaşımda öğrendiğim, belki siz daha önce öğrendiniz. Bu yaşımda öğrendiğim bir şey var. İnsanın en büyük ihaneti kendine. İnsanın en büyük ihaneti kendine. Şunu anladım ben. Kimse beni üzmek istememiş. Ben hep bana yapamayacaklarını sanmışım. Kimse kendini saklamamış. Ben hep ya ulan herkese yapsa bana yapmaz demişim. Kimse beni kullanmak, sömürmek istememiş. Ben hep acayip egoyla demişim ki ulan herkese yaparlar bana yapmazlar. Kimse bana